Stars oynuyoruz. Brawl Pass aldım ben. Gördüğünüz gibi. Allah, bir tanesini açtık yanlışlıkla. Neyse. Ablam da yanımda bu arada.
Merhaba.
İlkten başlayalım şöyle. Alalım. Tamam. Yeni rozet açıldı. Bunu alalım. Alalım.
Yuh ya.
<laughs> Rico açıldı.
Açıldı.
Gördüğünüz gibi yeni savaşçı açılacak şimdi. Evet.
Bakalım. Bunu seç.
Tamam, Piper'ı alalım. Haydi.
Oha ya.
Bir sürü geldi.
Bitmiyor.
Sonda
Bitmiyor.
Brawl hediyesi de var. Sonlarda. Hepsini açacağım şimdi.
Bitmiyor. <laughs>
Hiç bitmiyor. Baksana. Çok iyi, çok iyi. Yeni spreyimiz geldi.
Bu bugün açılır bence.
Aha. Yok ya, o kadar da değil. Oh, gelsin bakalım.
Hangi savaşçıyı açacaksın?
Abla öyle değil bak. Bunlardan. <gasps> Aa, harbi mi lan?
Lola. Hangisini açacağım?
Lola almam tabii ki de.
1000 kredi veriyor.
Ben 1000 kredi falan bilmem. Ben karakter alacağım. Evet, geldim.
Hangisini seçeyim? Şu en güçlüsü bu mu?
Aga çıktı.
Ne oldu lan?
Bekleyin, geliyorum. Bekleyin arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. Girelim buradan. Ne alsak?
Hangisini seçeceğim?
Şu Groom da iyi. Çok iyi hem de.
Gale de iyi. Lola da çok iyi.
Ash de iyi.
Lola hatta çok iyi.
Ama ben Groom alacağım.
Tamam.
Alalım. Ve yeni karakter Groom. Alın bakalım bunu da. Piper'ın ben bugün geleceğine pek inanmıyorum ama.
Bence gelir.
Bugün arkadaşlar Colette'in kedi kostümü de gelecek. Hop aç.
Rozet almayı
Aa, yeni rozet almayı unutmuşuz.
Ya yuh ya. Bitmiyor.
Bir sürü şey geldi arkadaşlar. Bitmiyor. Al. Al. Abi bu ne bitsin. Elmaslarıma bakın arkadaşlar. 60 oldu. Ve oyuncu simgemiz geldi. Yine oyuncu simgemiz.
Piper açılabilir.
Aha. Ve yeni Colette.
Oha. Ya bunu bana ver.
<laughs> Veremiyoruz ki canım.
Biliyorum. Açılmadı be Piper.
Geldi.
Bitti.
Hadi bakalım şimdi Brawl hediyelerini alalım.
Ben basayım mı?
Hadi bir tane daha ablam açsın. Aç.
Yine basayım ben.
Tamam. Aç. Bu son.
Benim zaten şansım kötü. Bak sen hep <laughs> bana hep dandik abidik şeyler çıkıyor ya.
Aha destansı.
Baksana ya.
<laughs>
Ya yok ya. Bana abidik gubidik şeyler çıkıyor.
Evet geldi.
Baksana. Allah'ım delireceğim. Bitti.
Ben şu an şoke.
Reklamın
Şşt. Ağlama abla. Tamam. Hepsini aldım mı ya? Okey. Şimdi 13 elması açılabiliyor.
aç. Aç.
Yok ya, şimdi açmayalım.
Aç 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 aç. Aç ya.
Yok.
Aç hadi.
Açmayalım, biriktirelim.
Aç. Belki ne gelecek merak et. Ondan sonra.
Ya abla karakter gelecek. Ne gelecek?
Hadi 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 aç.
Yok.
Aç aç.
Yok. Bütün karakterlerimi şu an güçlendirebiliyorum. Leon var. Grom alacağım. Grom'u güçlendireceğim.
Yuh bitmiyor. En güçlü bu olacak bence.
Aha 8 seviye, 9 seviye.
Oha.
Hiper şarja bir kaldı. Ay bunun hiper şarjı yoktu değil mi? Ben bu karakteri fulllerim arkadaşlar. Baksanıza Grom. Buradan alınacak bir şey yok ki zaten. Elmasımı şimdi harcamayacağım.
Bu arada arkadaşlar ben dün bir tane video çektim. Onu yayınlayamadım. Ve o videoda da bu arada şey geldi. Sadece şu Stu geldi. Başka bir şey gelmedi. Stu'dan başka. Yani bir de bu sabah şey geldi. Leon. Bir de Piper alsak mı?
Al bence.
Alalım mı?
Al.
Alalım mı?
Al.
Alalım mı? Yok.
<laughs>
Bakalım. Dükkanda bir şeyler var mı? Larry gelmiş arkadaşlar. Larry ve Levire. Bunları almayacağım şu an. Yani Larry ve Levire'yi almayacağım. O geçsin gitsin yani o rüyada. Arkadaşlar bu arada şu Poco'ya gelmişken Poco'nun bir tane yeni karakter kostümü geldi. Onu kimler aldı? Söylesinler. Şimdi gelelim bakalım. Bundan çık direkt. Çık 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 çık. Burada ilgimiz yok. Şimdi burada şeyimiz var. Maksimum 7000 diyor. Benim 3000 var. Tamam. Şöyle yapalım. Başka. Yeni karakterler iş yapıyor ya. Rico geldi arkadaşlar. Bu arada Rico geldiğine göre arkadaşlar artık yarın yeni videoyla şu şeyi açarız. Bölüm sonu Rico'yu. Belki yarın açarım ama bilmiyorum. Bir şeye girelim Grom. Kostümlere girelim. Aa, tavşan Grom'u alabiliyorum şu an ama almayacağım. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Sizin için Brawl Pass aldım. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.